Hadis-i şerif, İmam Gazali Hazretleri bunu nakletmiş. Her kim günde yüz kere Bismillahirrahmanirrahim ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Bu böyle bir rivayet. En az on keredir de siz yine yüz kere yapın. Durumunuzun sıkışıklığına göre. Yüz kere her kim günde okursa, tamam mı? Ondan sonra zikriyle başlar ihlas. Ha, bir de ihlas var. Besmele, la havle, bir de ihlas. Yani kulü Allah'a okursa lem yeftekir ebeden, ebediyen ölene kadar fakirlik yüzü görmez, muhtaç olmaz. Ebediyen, ebediyen ne demek? Ölene kadar yani. Yoksa adama müebbet hapis veriyorlar, adam bir sene sonra ölüyor. Ulan bunun müebbeti ne? Dünya ebedi değil ki <laughs> müebbet olsun. Ölene kadar yani. Ebedi fakir olmaz. Buyuruyor ve zalim bir yönetici varsa başında şerrinden kurtulur. Mesela zalim bir komşunuz var veya bir yönetici var, amiriniz, bilmem neniz, patronunuz falan zorbalık yapıyor, size haksızlık yapıyor bilmem ne. Ondan da kurtulmak için Besmele, la havle, kulüvallah. Kaç kere? Yüz kere okumak suretiyle e, size ne yapacaktır? E, çok bolluk, bereket, rızık ve necat ve halas kazandıracaktır.